Ç- çok kan kaybetmiş. Kanamasını durdurmamız lazım. Kaan yaşayacak. Merak etme, tamam mı?
Büyük bir oyun var dedi. Bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. Sonra birden silah patladı. İsteyerek vurmadım Aslım.
Biliyorum. Ben, ben biliyorum, sen kimseye zarar vermezsin. Kaan uyanacak, gerçekleri anlatacak. Hapse falan girmeyeceksin, tamam mı?
Gireceğim. İstemeden de olsa zarar verdim. Yaptığımın cezasını çekeceğim.
Hayır dedim Ozan. Hapse falan girmeyeceksin, sus artık. Hayır. Ölmeyecek. Kaan ölmeyecek. Nefes almıyor. Nefes, nefes almıyor. K- Kaan nefes almıyor. Hayır. Hayır. Hayır, aç gözlerini Kaan, aç. Aç, ölemezsin, aç. Hayır. Hayır. Hayır.
Merkez, olay yerine intikal etmek üzereyiz. Tamam. Oğlum hadi hızlan biraz. Elimizden kaçmadan gidip alalım şu Ozan'ı.
Hayır, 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 ölemezsin. Aç gözünü, uyan, ölemezsin.
Ben öldürdüm.
Hayır. Hayır, sen kimseyi öldürmedin. Sus artık diyorum sana, sus, öldürmedin. Hayır, ölemezsin. İzin vermem, ölemezsin. Aç gözünü, aç. Yalvarırım ölme ne olur, aç gözlerini artık, aç.
Tamam Aslım. Bırak artık.
Bırakmayacağım. Bırakmayacağım, dur.
Bütün dünya bir olsa karşımızda da dursa ben seni hep burada bekleyeceğim.
Ozan.
Aslım ayağına bas.
Diyemem ki. Lanet olsun diyemem. Çünkü seni seviyorum. Vazgeçemiyorum seni sevmekten. Ne yaparsam yapayım atamıyorum kalbimden. Yapamıyorum.
Gel buraya. Hem de aklının alamayacağı kadar çok seviyorum.
Ben izin veremem gitmene. Ben, ben seni, seni yeni buldum. Ben izin veremem. Bak, Jülide Hanım nasıl uyandı anlattı gerçekleri. Aslım suçsuz dedi. Kaan da uyanacak. Kaan da uyanacak. Anlatacak her şeyi, sen hapse girmeyeceksin. Hadi. Hadi aç artık gözlerini, uyan ne olur uyan.
Geldiler. Evet, bırak artık. Yaptığımın cezası neyse çekeceğim.
Hayır. Hayır bırakmam. Sen hapse girmeyeceksin. Sen hapse girmeyeceksin. Ölmeyecek o. Ölmeyecek. Aç hadi ne olur uyan, ne olur Kaan uyan artık uyan.
Aslım yeter. Yeter. Dönmeyecek. Bak polisler geliyor.
Hayır. Hayır bırakmam. Ben seni polislerin eline bırakamam Ozan. Ne olur. Ne olur dur. Ben yaşayamam sen gidersen. Ben nefes alamam. Kaan. Kaan yalvarırım uyan artık. Ne olur uyan, uyan. Hadi, hadi.
Aslım. Bak bana bir.
Oğlum hadi bas gaza. Kaçmasın o katil.
Ben seni çok sevdim. Hep seveceğim. Ne olursa olsun, ne yaşarsak yaşayalım söz veriyorum. Bu beden nefes aldığı sürece kalbim hep senin için atacak.
Hayır. Biz, biz ayrılamayız ki. Biz daha yeni kavuştuk. Her şey yoluna girecekti hani. Biz ayrı kalamayız.
Ayrılmayacağız. Sen hep benim kalbimde olacaksın. Ben de öyle. Ben bir cana kıydım. Yaptığımın cezasını çekeceğim.
Hayır Ozan. Sen hiçbir şey yapmadın. Sen, sen suçsuzsun. Ben seni bırakmam. Ne olur, ne olur beni bırakma sen de ne olur. Ne olur gitme Ozan, yalvarırım. Dur. Ozan.
Seni hep seveceğim.
Ozan ne olur dur, ne olur. Ozan.
Allah'ım birini öldürdüm. Katil oldum. Bu vicdan azabıyla nasıl yaşarım ben? Ne olursun affet beni. Aslım ne yapıyorsun?
Ozan bin şu arabaya hemen.
Aslım, işleri zorlaştırma.
Ozan bin hemen diyorum sana. Bir şey söylemem lazım. Hadi çabuk geliyorlar.
Yapamam. Yaptığımın cezasını çekmem lazım.
Sana bin şu arabaya diyorum. Hadi teslim olman gerekirse sonra gider yine olursun, bin.
Aslım, böyle yaparak daha büyük suç işliyoruz.
Binsene hadi bin.
Ya sen araba kullanmayı bile bilmiyorsun.
Hadi diyorum ya, hadi.
Aslım yavaş ol.
Seni onlara vermem. Veremem. Sen kimseyi öldürmedin Ozan. Ve ben seni, ben seni bırakamam, veremem kimseye. Bu işin içinde büyük bir oyun var. Birileri bizimle uğraşıyor, bizi ayırmaya çalışıyor. Ama ben seni kimselere bırakmam.
Aslım ben teslim olmalıyım. Yapma ne olur. Sen de suç işliyorsun.
Komiserim yaşıyor mu?
Merkez malum adresi acil ambulans. Merkez malum adresi acil ambulans.
Biz birlikte varız, anladın mı? Sen yoksan ben de yokum. Sen nereye gidersen ben oraya geleceğim. Seni hiçbir yere bırakmayacağım Ozan. Hiçbir yere bırakmayacağım, anladın mı?